Ünlü şarkıcı Hadise, bir süredir aşk yaşadığı iş insanı Mehmet Dinçerler'den evlilik teklifi aldı. Mehmet Dinçerler'in evlilik teklifine evet diyen Hadise, bu güzel haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Tek taşını gösteren ünlü şarkıcı altına bölümümüz şimdi başlıyor. Notunu düştü. Yüzüğün fiyatı dikkat çekti. Hadise'nin evlenme teklifi almasının ardından yüzüğünün fiyatı merak konusu oldu. Hadise'nin yaptığı paylaşımda herkese gösterdiği yüzüğün değerinin 3.133.280 lira olduğu iddia edildi. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtest.